Evet, dolunun büyüklüğüne bak.
Evet, dünkü dolunun bugünkü şeyleri. Sabah 8, akşam 6'da yağan dolu halen bahçemizde duruyor. Ceviz kadar varlardı. Şimdi fındık kadara düştü.
Domates konuşayım mı? Domatesler hep patlattı yani. Patlamayanlar da zedelendi. Yani olduğu gibi salatalıkları dalıyla bir dolu yağış oldu. Bir saat boyunca yağdı. Fındıktan büyük. Yani bayağı bir mahsullerimize, araçlara çok zarar vermedi ama korktuk yani camları falan kırılacak diye. Benim binanın camlarına vurdu. Yani o kadar büyük bir şiddetli vurdu ki yani camları kıracak diye şey yaptık. Yollara sel geldi, bahçelerimize sel geldi. Meyve sebzeyi mahvetti. Elmamızda, armudumuzda, yani ceviz ağacında, artı yer bitkisi domates, biber, salatalık, karpuz, kavun olduğu gibi zedeledi. Yani salatalıklarda dolu yaraları, elmalarda dolu yaraları, armutta dolu yaraları, yani mahsulümüz mahvoldu bu sene. Şu elinde kar, domuz şeyler var. Onları bana WhatsApp'tan atsana, WhatsApp'tan atsana bana.
Dolunun vermiş olduğu zarar biberimize, domatesimize, salatalıklara, kabağa, karpuza, her şey.
Yapraklar olduğu gibi delik deşik yapmış.
Hani bak arka tarafta
Fasulye tarlalarımızda daha fazla hasar var.
Bizim köyümüz fasulye köyü zaten anladığımız. Hakiki dermesyonun yetiştiği köy. Meşhurdur fasulyemiz. 10 dönüm arazimiz zarar gördü. Tahmini şeyimiz 30-40 milyon lira civarında. Çünkü bizim fasulyemiz kıymetli. 20 TL kilosu. Elma, armut, ceviz, ayvalar. Zarar görmeyen hiçbir şey yok.
Biraz daha güneşi yesin. Tamamen bu rengi değişecek.
Bunlar hep dolu yarası. İnşallah içine zarar vermemiştir.
Yani tamamen biberler hepsi parçalandı. Zaten
Seranın alt
halen sular içerisinde buzların geldiği dolunun yaklaşık nereden baksan. Evet. Yani verdiği hala şu anda buzların yeni aktığı işlerinde şu anda
Buzlara bak. Aha, buz geliyor.
çekme. Gününü doldurdu. İşte durum. Yani bu bir mahsulümüzün tamamını parça pırtı gitti.
Fındıktan büyük.
Bunlar işte.
Ha, cevizi.
Köyümüze 1,5 saat iş durmadan dolu vurdu. Köyümüze gerçekten büyük hasarlar meydana geldi. Tarım İl Müdürlüğü'nden geldiler. Köyümüze hasar tespitinde bulundular. Köyümüzde elma bahçeleri, diğer meyve bahçelerimizin alayı zarar gördü. Cevizlere kadar. Fasulye tarlalarımız tamamen şu anda hasar görmüş vaziyette. Burada da biber tarlamız var. Biber tarlamız yaklaşık 30 bin kök biberimiz tamamen kapya biberimiz tamamen parça pırtı oldu. Pancar tarlalarımız yine öylesine. Fasulye tarlalarımız öylesine. Tarım İl Müdürlüğü'nden gelip hasar tespitini yaptılar. İnşallah bir sonuç alırız inşallah.